Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Gerçekten çok sağlam bir soru. Grupta da hiç kimse yapamadı sanıyorum soruyu. Gerçekten çok sağlam bir soruyu çok basit bir mantıkla sizlere yorumlamaya çalışacağım. Şimdi bize fx'in ve y eşittir ax'in görseli verilmiş ve bu denklemi sağlayan kökler çarpımı eksi 9 olduğuna göre bu ifadenin eşiti nedir diye sorulmuş. Şimdi burada fx'in denklemine aslında gitmemize gerek yok. Çünkü bu denklemin kökü demek bu denklemi sağlayan sayılar demek. Öncelikle paylarımız birbirine eşitse bu durumda paydalarımız da birbirine eşit olacaktır. O halde fx eksi ax eşittir x elde etmiş oluruz. Bu durumda bu denklemin kökleri, bunu diğer tarafa atarsak fx eşittir ax artı x olurken şimdi buna ortak olan x parantezine aldığımızda aslında fx eşittir a artı 1 x'in kökler çarpımı bize eksi 9 olarak verilmiş. Şimdi buradaki doğrumuzun denklemi y eşittir ax'i. A'nın pozitif olduğunu biliyoruz. O halde burada fx ile aslında y eşittir a artı 1 x'in kökleri bize lazım. Dolayısıyla buradan y eşittir a artı 1 x'i çizdiğimizde bu da yine orijinden geçecektir. A artı 1 a'dan daha büyüktür. Dolayısıyla eğim daha büyük olduğu için daha yukarıda olan y eşittir a artı 1x doğrumuz da böyle bir doğru olacaktır. Dolayısıyla devam edersek burada da şöyle bir noktada kesişmiş olur. Şimdi bu ikisinin kesim noktaları yine bunun orijinden geçtiği için sıfırda olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda burada mesela nasıl 2'ye eksi 2'de kesişiyorsa buradaki bir kesişme noktamıza k dersek burası da yine onun simetri olan eksi k olacaktır. Dolayısıyla bu ikisinin kesişim noktaları bu durumda 0, k ve eksi k olacaktır. Fakat 0 burada paydamızı 0 yaptığı için her iki durumda bizi tanımsız yapacak. Dolayısıyla 0'ı kök olarak alamayız. O halde bu denklemin kökler çarpımı derken eksi 9 olarak aslında bize bu denklemin kökleri k ve eksi k'ydı. Yani bu ikisinin çarpımının eksi 9 olduğunu vermiş. Bu durumda k kare eşittir 9 olduğu zaman k değerimiz 3 olacaktır. O halde bunların kesişim noktalarından biri 3 olurken bir diğeri ise eksi 3 olarak elde edilmiş olur. Şimdi soru bize 2f3 eksi 3f2'yi soruyordu. O halde buradan f3 için burada k'nın 3 olduğunu biliyoruz. O halde x gördüğümüz yere 3 koyduğumuzda f3 aynı zamanda bu doğrunun üzerinde. Dolayısıyla aslında f3'ün biz buradan 3a artı 3'e eşit olduğunu bulmuş olduk. Şimdi o halde burada yerine yerleştirirsek burası 3a artı 3 olacaktır. Eksi 3 diyelim ve bir de f2'yi bulmaya çalışalım. Şimdi f2'nin de burada olduğunu görüyoruz. O halde bu nokta bu doğrunun da üzerinde olduğu için bu durumda f2 değerimiz aynı anda 2 koyarsak 2a'ya eşit olacaktır. Dolayısıyla burada da f2 gördüğümüz yere 2a yerleştirirsek şimdi buradan içeriye dağıttığımızda 6a artı 6 eksi burası da 6a gelecek. Yani bunlar birbirini götürürken sorumuzun cevabı da 6 olarak gelecektir.
Umarım sizler için faydalı bir soru olmuştur. Grafik yorumlama ile ilgili ben çok sağlam ve güzel bir soru olduğunu düşünüyorum. Herkese iyi çalışmalar.